Çok kıymetli Pırnakapanlı hemşerilerim. Ümraniye'mizde her yöreden vatandaşlarımızla huzur içerisinde yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik vizyonundan aldığımız ilhamla sizler için yorulmadan çalışıyoruz. İzleyeceğiniz bu belgesel ile Ümraniye'mize zenginlik katan siz değerli komşularımızın sıla hasretini bir nebze olsun gidermek istedik. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizin güçlenerek devam etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sizleri ata topraklarınızla ve memleketimizin eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.
Doğu Anadolu bölgesinde Anadolu'nun en eski yerleşim yerlerinden biri olan Erzurum'da, Dadaşlar diyarında, M.Ö. 1700 yıllarında Hititler tarafından kurulmuş olan Aşkale ilçesine geldik. Ve Aşkale'den kalkarak Pırnakapan köyüne vardık. İstanbul'un Ümraniye ilçesinde yaşamakta olan Pırnakapanlıların özlemlerine merhem olmaya geldik buraya. Gelirken de selamlarını getirdik ata ocaklarına. Erzurum'a 68 kilometre, Aşkale ilçesine ise 15 kilometre uzaklıkta bulunuyor Pırnakapan. Erzurum Aşkale Bayburt yolu üzerinde kurulmuş olan bu köye kuş bakışı bakalım. İnsanoğluna dünyanın büyüklüğünü hatırlatan bir dağlar silsilesi var gözünüzün önünde. Köyün çevresi yeşillik, devasa bir ova ve üzerinde çalışan insanlar. Çalışkandır Anadolu insanı. Anadolu'ya geldi geleli emek vermiştir toprağına. En önce teriyle sulamıştır bu bereketli toprakları. El sallıyorlar bize. Size de selam olsun. Helal terinizin karşılığını bereketiyle alın inşallah. Yer yer samanlar istif edilmiş. Hayvanları beslemek gerek. Bir yandan da buğday ayırmak.
Köye geldik. Tabii ki sohbetler edeceğiz büyüklerimizle ki daha yakından tanıyalım köyü. İşte bu amaçla yanımıza ilk olarak Rıza Yaldırak abimizi aldık. Rıza abimiz 1952 doğumlu. 25 yaşına kadar köyde büyümüş. Köyünüz hakkında bilgi verir misin bize Rıza abimiz?
Köyde çiftçilik var, hayvancılık var. Yani tarım işiyle ilgileniyorlar, uğraşıyorlar. Tabii ki daha evvel tarım bizi doyurmadı, geçinemediğimiz gibi göçtük. İstanbul'a göçtük. Birçoğu köyün öyle boşaldı gitti yani. Eski hanesi 150 hane, 200 hane vardı. 200 hane tabii bu gurbet olayı başladığı gibi çoğu boşaldı. Şimdi çok olsa 30 hane falan, 40 ya da ancak var. Köyümüz hane, yani böyle büyük bir köydü. Karakolu vardı, hastanesi vardı, büyük okulu vardı. Yani 3 sınıflı bir okulu vardı. Yani okulumuzdan da çok ileri gelen kişiler de çıkmıştır. Köy büyük köydü. Tabii bu göç olduğu gibi köy boşaldı. Köyümüzün ortasından büyük otoban yolu geçiyor. Yani çok eski bir yol. Bunun tarihi de ta bu eskilere dayanıyor. Karadeniz'i ta doğuya bağlayan bir köy. Hatta İran'a gidiyor işte böyle doğuya gidiyor bu köy, bu yol. Köyümüzde şimdi böyle genç kalmadı. Yapacak işi yok çünkü. Tarımla uğraşıyorlar. Tarım da öyle pek dediğin mazot pahalı. Tarımı da pek yapamıyorlar. Çünkü ektiklerini adam karşılığını alamıyor insanlar. Onun için genç nesil yok. Kalan yaşlı emekli işte böyle hep yaşlı kesim kaldı. Böyle emekliler bilhassa.
Çok teşekkür ederiz abicim vermiş olduğunuz bu kıymetli bilgiler için. Dilimizde Erzurumlu Emrah'tan bir şiir. Dağ taş dolaşıyoruz. El çek tabip, el çek yaram üstünden. Sen benim derdime deva bilmezsin. Sen nasıl tabipsin yoktur ilacın. Yaram yürektedir sarabilmezsin.
Köyde gezinirken bir şırıltı sesi duyduk, vardık yanına. Burası Pırnakapan Deresi. Bu güzel sesli dereye bakıyoruz. Dalıp gidiyoruz. Suya salıyoruz tüm hüzünlerimizi. Salıyoruz ki alsın götürsün bizden uzağa elemden yana ne varsa. Gönlümüzü ferahlatıyor su. Nasıl ki yüzümüze çaldığımızda vücudumuzu ferahlatıyorsa. Su sadece bedene değil, ruha da şifa. Edilmiş ve akabinde yıkılmış evler görüyoruz. Anadolu'nun birçok köyünün kaderi bu. Göç, insanları ata topraklarından ayırıyor ve büyük şehirlere atıyor. Pırnakapan Köyü Camii'ndeyiz. Yeşillikler içinde bir cami burası. Pırnakapanlıların 5 vakit buluşma noktalarından biri. Son röportajımızı Binali Yıldırgan amcamızla yapalım. Rıza abimiz gibi o da 25 yaşına kadar bu köyde yaşamış. 77 yaşında. 6 çocuğu varmış amcamızın. Yılın yarısını İstanbul'da geçiriyormuş. Binali amca merhaba. Seninle de sohbet etmek istiyoruz. Nasıl geçti çocukluğun bu köyde? Neler anlatacaksın bize köyün hakkında?
Ben bu köyde doğdum. Binali Yıldırgan. 25 yaşıma kadar bu köyde bazı müziklerde, davul zurnada uğraştık. Ondan sonra Aşkale Çimento Fabrikası'na girdim. Aşkale Çimento Fabrikası'ndan emekli oldum. 38 senedir emekli olalı. 5. sınıfı burada bitirdim. 1955'te mezun oldum. Bu zamanlarımızda köyümüz büyük bir köy olduğuna göre 6 tane kahve vardı, 6 tane dükkan vardı, 6 tane han vardı. Düğünler olurdu. Herkes birlik beraberlik içerisinde yaşadık. Çocukluğumda hayvanları otarıyorduk. Tarla çayır biçiyorduk. Rehberlik yapıyorduk. Ondan sonra köyümüzün tarım bize yetmediği için 1974'te göç başladı. İstanbul, Ankara, İzmir'e göç başladı. Köy azaldı. Dışarıdan gelen vatandaşlar var burada. Vatandaşlar da rehberlik yapıyorlar haliyle. Biz de onlarla beraber komşuluk yapıyoruz. Ben şimdi kendim yazdığım şiirimi okuyayım. Can Hüseyin'im. Hüseyin'in bir yana, atı bir yana düşmüş.
Böyle acıya dünya şaşmış. Düldül Ali'yi uçurmuş, vay benim ciğerparem. Başı bir yana, atı bir yana düşmüş. Vücut bir yana, başı bir yana düşmüş. Feryat etmiş, al kanı akmış. Su yerine akıbet zehiri içmiş. Başı bir yana, atı bir yana düşmüş. Kara gözlüm, siyah saçlım, sana ne oldu? Sana vuran Yezid belasını buldu. Geriye seni sevenlerin feryatı kaldı. Başı bir yana, atı bir yana düşmüş.
Gönlüne sağlık. Biz teşekkür ederiz. Ömrün uzun olsun. Köy mezarlığının üstünden geçiyoruz. Göç etmişlerimize rahmetler olsun. Geldiğimiz bu güzel yoldan geri dönme zamanı geldi. Ama Pırnakapan'a geldiğimiz gibi mi dönüyoruz dersiniz? Hayır. Daha farklıyız. Gözlerimiz gördü, bildi, gönlümüz tanıdı artık. Eskisi gibi olur muyuz hiç? Özlem listemizde bizim de Pırnakapan var artık. Pırnakapan ve insanları. Hoşça kal Dadaşlar diyarı.